Merhabalar. Bugün sizlere sekiz kanal çıkışlı röle modülünden bahsedeceğiz. Bu röle modülü üzerinden de anlaşıldığı gibi sekiz tane röle çıkışı bulunan Bluetooth kontrollü bir kontrol cihazıdır. Bu cihaz on iki voltluk bir gerilime çalışmakta. Artı eksi on iki voltu verdiğimizde dört bir yanda dört diğer tarafta bulunan sekiz tane toplamda bağımsız on amper çıkış veren röle bulunmakta. Bu röle kontaklarına istediğiniz yükleri bağlayarak lamba, led ve buna benzer farklı alıcıları bağlayarak sisteminizi kontrol edebilirsiniz. Bluetooth kontrollü bir cihazdır. Görmüş olduğunuz bir anakart içerisinde elektronik devre bulunmakta. Bluetooth'la istediğiniz röle çıkışlarını açıp kapatabiliyorsunuz. Yani tablet veya herhangi bir cep telefonuna indireceğiniz bir uygulama vasıtasıyla buradaki röleleri kontrol edebiliyoruz. Biz daha önceden telefonumuza indirdiğimiz programı bu şekilde bir program bulunmakta. Şu kontrol diye buradan uygulamayı açtığımızda bu şekilde bir arayüz karşılıyor bizi. Bağlantı olmadığı için bağlantı yok diyor. Cihazda çalışmadığı için bağlantı kuramayız. Cihazı çalıştırdığımızda data ışığının sürekli yandığını görüyoruz. Power ışığında da yani enerjinin geldiğini, on iki voltluk doğru gerilimin verildiğini görüyoruz buradan. Uygulamayı açtığımızda, daha doğrusu cep telefonu açtığımızda önce Bluetooth'u kullanacağınız cihazı bir seferliğine mahsus tanıtım yapacağız. Yani tanıtacağız. Bunun için Bluetooth'umuzu açıyoruz. Bluetooth araması yapıyoruz. Önce cihazımızı bir görmesi lazım. Evet. Cihazın üzerindeki marka modelini tıkladığımızda bizden şifre isteyecek. Bu şifre cihazın üzerinde seri numarası şifresi olmakta. Bu şifreyi bir seferliğine mahsus tanıtacağız. Üzerindeki seri numarası bin beş yüz kırk üç demiş. Biz de burada bin beş yüz kırk üç diye Sanırım eşleşme tamamlandı. Şimdi bize geriye kalan uygulamayı bağlayacağız. Şu an bağlantı yok diyor. Bağlan butonunu tıkladığımız zaman yine burada görmüş olduğunuz Netsan B R N sekiz D diyemiş. Yani sekiz tane röle çıkışı bunu ifade ediyor. Bunu tıkladığımızda kırmızı yanan bağlantı yok işareti şu anda bağlandı. Artık cep telefonumuzla elli metreye kadar istediğimiz yerden rölelerimizi açıp kapatabiliyoruz. Telefon üzerindeki uygulamada hangisini tıkladıysanız rengin değiştiğini görüyoruz. Ve yine röle modülü üzerinden de hangi çıkışlar aktifse ledlerle bunu işaretliyor bize. Şu anda istediğimizi buradan açıp kapatabiliyoruz. Güvenle, rahatlıkla kullanılabilecek uygun fiyata akıllı ev sistemlerinde, mağazalarda, alışveriş merkezlerinde, aydınlatma sistemlerinin kontrolünde rahatlıkla ve güvenle kontrollü bir şekilde kullanılabilecek bir ürün. on amperlik çıkış verebilmekte. Yani on ampere kadar buradan yük kullanabilirsiniz. Pano içerisinde veya duvara monte edilmesi kolay. Buradaki vidalarla cihazı monte edebiliyorsunuz. Dediğim gibi kumandaya gerek yok. Herhangi bir cep telefonuna indireceğimiz program sayesinde buradan açıp kapatılabiliyor. Aşağıdan, aşağıdaki linkte satın alacağınız adresleri ben link olarak paylaşacağım. Cihazı o linklerdeki adreslerden satın alabilir. Yine uygulamayı aşağıdaki YouTube kanalının aşağısındaki o paylaşılan kısma paylaşmaya çalışacağım. Ardından cep telefonunuza indirerek çalıştırabilirsiniz. Cihazın kısaca tanıtımı bu şekilde, gayet kullanışlı, basit diye kurulumu çok kolay olan bir cihaz. Yine başka bir ürün tanıtımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Cihazı almanızı ve kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten kullanışlı ve uygun fiyata satılan bir cihaz.